Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar hayırlı günler, hayırlı bayramlar olsun. Tabii bu videoları bayram için yaptığımızda yıllarca izlenecek gerçi ama önemli değil. O gün de bayram olsun hepimize. Şimdi Zwartbles'in özelliklerinden bir kere daha paylaşacağım. Sosyal medyadaki Hakimin Çiftliği Facebook adresimden, Mustafa Aydın olarak şahsi adresimden, YouTube'da Hakimin Çiftliği Mustafa Aydın kanalımızda bizi insanlar, küçük başçılar, Romanovcu bildikleri için bu ırkı Romanov'la karıştırıyorlar. Arkadaşlar bu ırk Hollanda'nın ünlü, meşhur Zwartbles ırkı. Zwartbles koyunu. Nedir Zwartbles koyunu? Zwartbles koyunu Texel ve Schneiker ırkıyla melezleştirilmiş ette, sütte kombine bir ırk. Bu ırkla ister ete çalışabilirsiniz, ister süte çalışabilirsiniz. Bizim Avrupa'da öğrendiğimiz süt konusunda 8 aya kadar laktasyonu olduğunu söylüyorlar. Şimdi ete çalıştığınız zaman ne yapacaksınız? Kuzuya. Nedir kuzu üretiminde çok alabilmek için? Koçlandırmayı flashing sistemiyle, iğneleri, aşıları, yem programı, yem rasyonuyla bunlarla koçlandırdığın zaman 2.3, yani daha doğrusu 1.9 ila 2.3 doğum oranı var bu ırkta. Şimdi ilk koyunlarınız nasıl söyleyeyim? Evet, bir tane de doğuran olabilir, 3 tane de doğuran olabilir. Ama genelde 2.3'ün altına düşürmediğimiz müddetçe üreticiye güzel bir kazanç elde etmiş olacak. Süt olayını da biliyorsunuz, koyun sütü. Evet, herkes ülkemizde büyük bir ızdırap süt olayı. Koyun sütü de sağabilirsiniz. Şimdi Romanov'un melezlemesine gelelim. Evet, herkes diyor ki Mustafa abi sen Romanov'dan çıktın. Bakın sosyal medyada yazıyorlar. Bazı arkadaşlarımız bizi uyarıyor ya abi, resimliği atıyor. Senin diyor Romanov'dan çıktığının dedikodusunu yapıyorlar, sana laf söylüyorlar. Yapsınlar kardeşim, bizim reklamımızı yapıyorlar. İt yürür kervan yürür diyoruz biz de. Şimdi Romanov'da ben bunu 2017 yılında değerli bir abimizle Ferizli'den bir arkadaşımızdan, dostumuzdan bir tane koç aldık. Bu koçu zaman zaman sizlerle paylaştım. Gerçi o koç toslaşmadan dolayı, bacağındaki sıkıntıdan dolayı ve 3-5 bin lira masraf etmeme rağmen bacağını iyileştiremedim ve ziyan oldu. Kestik, etini de bir güzel yedik. Çok da güzel eti var, mermerleşmiş şekilde. Bu koçumu ben 3-4 tane Romanov'larıma attım. Çıkan koçları görseniz, kuzuları görseniz diyeceksin ki yani abi sen ne yaptın?
Biz ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Bunu zaman zaman sırayla anlatıyoruz. Ne yaptık? Zwartbles'i getirdik ki iki dişi bir erkek oranında verdik. Bana herkes kızıyor ya, iki dişi bir erkek niye veriyorsun? Bunu herkese niye de? Ya niye dağıtmayayım? Herkes de olsun bu ırk. Kusura bakmayın yine bakamayacağım. Bu ırk herkeste olsun. Herkes üretsin. Kaliteli bir ırk ülkemizde olsun. Her arkadaşımın, her abimin, her ablamızın, bacımızın bahçesinde 3 tane koyunu olsun. O da bulunduğu bölgedeki insanlara damızlık olarak satsın. Aile bütçesine katkıda bulunsun. Yani hep biz damızlık satacağız diye değil ki. Neden uğraşayım ben? Günde 300 tane telefona bakıyorum. Koyunu bilen de arıyor, bilmeyen de arıyor. Herkese cevap veriyorum. Bakın telefonuma yüzlerce, binlerce mesaj var. Hangi bir tanesine bakayım? Satarım ete. En fazla 20 bin lira eksik para kazanırım. 30 bin lira para kazanırım. 30 koyun fazla koyarım. Bunların çözümü var işletmeler için. Bizim amacımız nedir? Doğru ırkı ülkemize getirip doğru ırkı da doğru bakacak insanlara satarak, sahiplendirerek herkes kazansın istiyoruz. Şimdi asıl amaç şu arkadaşlar. Ülkemizin Merinos ırkı var. Merinos ırkını ne yapıyorlar? Ne yaptı üretici arkadaşlarımız? Ile-de-France, Fransızların Ile-de-France koçunu kullandılar. Ne yaptılar? Melezlediler. Azman kuzu alarak hem ikizlikleri yükseldi, hem et kalitesi yükseldi, hem kilogram yükseldi, hem vade, bakım vadesi aşağıya indi. Yem giderleri biraz aşağıya indi. Biz de ne yapacağız? Ben bunu yaptım, başardım. Videolarını atacağım. Hepinize paylaşacağım. Göreceksiniz inşallah. Ama biraz zamanı var. Adım adım bazı projeler. Şimdi biz de ne yapacağız? Ramanova melezlemede Zwartbles'in 90, 95, en baba 100 kilogram koçlarını atacağız. Döl verimi yüksek bir ırkla çalışıyorsunuz. İkizlik, üçüzlük oranınız yine düşmeyecek arkadaşlar. Ramanova 5,5-6 ayda 38-40 kilogram olurken bu Zwartbles'in özelliklerinde ne diyor? 90 ila 110 gün içinde 42 ile 45 kilogram civarında et alabilirsiniz. Kesime uygundur diyor. Evet, bunu biz yaşıyoruz, görüyoruz. Hızlı günlük 403 300 ila 500 gram arasında ağırlık artışı var. 350 gram olsun, 400 gram olsun. Bu üreticiye bir kazançtır. Şimdi böyle yaptığımızda Merinosçu arkadaşlarımızı beyaz koyunlarda çalıştıklarını biz siyah koyunlarda çalışacağız. Artık Böyle safkan üreterek, ben de safkan Romanov satarak çiftliğimden kuzu satmayacağım. Evet, 120-130 tane bir anaç koyunumuz var. Başka bir bölgede Mera'ya gönderdik hayvanlarımızı. Onların kuzularını doğudan, Malatya'dan bir abimize, Sivas'tan bir abimize doğan kuzularının yarı bir sene, yarı bir sene, yani 6 ayda bir, 7 ayda bir teslim edeceğiz. Kuzu satışımız şu an olmayacak. Ağustos, Eylül'de Romanov ithalatımız var. Bir tır gelecek hayvanım var. Bunu ya çiftliğimde tutabileceğim ya da Romanov'a rağbet hala var. Hala Romanov besleyip de çoğaltmak isteyen arkadaşlar var. İşte bunlar doğru yapan insanlar. Artık bunlara satıyoruz. Bunların sürülerini çoğaltıyoruz. Bunları bilgilendiriyoruz. Onlar da kazanç yapıyorlar ve memnunlar da. En önemlisi ithalat konusu. İthalatta da Zwartbles'te biraz sabırlı olun. Piyasada böyle çar çakal gezen ithalatçılar var. Yani biz koyuncu değilken Romanov'la başladık. Ben ticari kafa, esnaf kafayla hareket ederim. Hızlı doğuran, çok doğuran yemesi hiç önemli değil. Yiyecek ki sana verecek. Yemese ne verecek sana? Sen işçine verme bakayım öğlen yemeye çalışıyor mu? Nasıl olacak? Sen eve götürme bakayım ekmek, su, pazarlık önüne yemek geliyor mu? Sana ne verecek evdekiler? Bu işler böyle kardeş. Arabaya mazotu koymasan araba da yürümez. Şunu da unutmayın, çöpe atılan da et yok. Çöpe atılan et yok. Evine getirmiyorsun et ama restorana gidiyorsun, et yiyorsun. Önüne gelene kadar para. Bunu da unutmayın. Kafanızın bir kenarına yazın. Zwartbles ithalatını yapacağız. Avrupa'dan yine getireceğiz. Bakanlığımızın izini artık 25 taneye kadar var. Sözleşmeli 2 yıl satılamaz kaydıyla sizlere 25'erli adetlerde teslimatını yapacağız. Bunu da kapora ödemeli, yarı ödemeli ve teslimat ödemeli olarak zaman içinde paylaşacağım. Çok dikkat edin. Biz Romanov'a başladığımızda ülkede çağır, çakal bir dünya ithalatçılar oluştu. Bir dünya parasını kaptıran insanlar, dostlarımız oldu. Üzüldük. Biz de bazı dönemlerde sıkıntı yaşadık. Allah perişan etsin diyoruz böyle yanlış yapan insanların ekmeğiyle oynayan kişileri. Allah hepimize helalinden kazanmayı, helalinden iş yapmayı nasip etsin. Zwartbles için acele etmeyin. Bizden bilgi almadan kesinlikle ithalatçılara inanarak, güvenerek hareket etmeyin. Size bunu özellikle istirham ediyorum. Ve çok dikkat edin. Romanov koyunu gibi değil. Sütçü koyun olduğu için kör, topal, şap hastalıklı atıyorum ve matistis, memesi bozuk hayvanların gelmesi çok yüksek derecede arkadaşlar. O yüzden O yüzden bizden bilgi almadan ithalat kısmında bilmediğiniz, tanımadığınız ithalatçılara kesinlikle mail etmeyin. İşte adam ithalatçıyım ben diyor, 20 yıldır bu işi yapıyorum diyor falan filan o bu. Getirdiği insanlara bakıyoruz. Getirdiği insanların hiçbir tanesi memnun değil. Nasıl olacak? Bize de bu arada teşekkür edin. Ülkeye en güzel koyun ırkını getirdik. Kötü bir şey yapmadık. Allah nasip etti. En iyisini getirdik. İnsanların, ülkemizin ekonomisine, kazancına biz de bir nebze olsun faydamız oldu. Tabii hayır dua edenler de var. Bu işle ilgili hayır dua edenler de var. Yine ithalatla ilgili biraz dediğim gibi özellikle sabırlı olun, sabırlı olun. Yakın zamanda şu ortalık bir durulsun. Şimdi böyle çok konuşanlar, yapanlar, edenler var. Bir görelim bakalım kimler ne yapıyor, ne ediyor, ona göre hareket edelim. Ve fiyat konusunda da unutmayın, iyi mal, iyi para. İyi mal, iyi para arkadaşlar. Biz Romanov'da da böyle yaptık, Zwartbles'te de böyle yapacağız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Bize dualarınızı esirgemeyin. Bize manevi desteğinizi vermeniz yeterli. Allah herkesten razı olsun. Hayırlı günler dilerim. Tüm küçük başçı arkadaşlarımıza da, kardeşlerimize de, abilerimize de bol bereketli kazançlar olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet.